Herkese merhabalar, Adventure Team kanalına hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün güzel bir server duyurusu ile birlikte karşınızdayım. Duyuracağım sunucunun ismi T R Türk Atlantis doksan sekiz Level Kit ve Shop. E, P V E Server Brutal ve server kaynağı Avrupa. on sekiz kişilik bir server ama server'ın sahiplerinden, kurucularından bana söylenen ne kadar kalabalık olursa server limitinde kişi sayısını da o kadar arttıracağız diyorlar. Güzel etkinlik fikirleri var ilerleyen zamanlar için. Şu an yeni başladıkları için E, kişi sayısı az. Bunu arttırmak için zaten bizden bir, e, istekleri oldu. Biz de bunu karşılıksız bırakmadık. Şimdi burada gördüğünüz gibi yeni server iki yüz otuz yedi tane hayvan var, on K yapı var. İlerleyen dönemlerde yapmak istedikleri de belki hafta sonları, belki hafta sonu bir gün çeşitli etkinlikler yapmak. İşte P V X olabilir ya da farklı etkinlikler yapabilirler. Burada server'ın bilgilerini verdiğimize göre şimdi yavaştan böyle server için hem oynayalım hem de birazcık kurallardan bahsedelim. E, şöyle bir doğalım bakalım da bataklıkta doğduk biz ya. Niye öyle oldu? Ben güneye doğru seçmiştim. E tabi uzun zaman oynamayınca böyle bir sıkıntı da oluyor. Ki başlar başlamaz da öldük. Ark mobil şaşırtmıyor. iki yüz seksen beş level. Bu arada brutal olduğunu unuttum bak ben başlar başlamaz. Şimdi yeniden başlayalım. Bu arada ben de kurallara geçeyim. Normal Discord'a girdiğiniz zaman, bu server'ın sunucunun Discord'una girdiğiniz zaman bir, e, sunucu kuralları var. Genel sohbet kuralları, genel oynanış kuralları, Base ve Dino ve normal sunucu kuralları. Ki benim sevdiğim yönlerden bir tanesi, e, kurallardan bir tanesi. Her türlü küfür, hakaret, argo yasak. Gelelim genel oynanış kurallarına. Hile kullanmak kesinlikle yasak. Ardından kesilmeye veya evcilleştirilmeye çalışılan dinoya müdahale etmek yasak. Çünkü bunu çoğu insan yapıyor. Böyle arada toksik oyuncular var. Siz bir şey evcilleştirmeye çalışıyorsunuz. Geliyor oraya vahşi çekiyor vesaire. Bunlar bayağı bir baş ağrıtan durumlar. Veya base'inize yeni bir yer yapmışsınız. Belki o an malzemeniz yok. Base'inizin etrafını kapatamamışsınız çitlerle. Bir şekilde korumaya alamamışsınız. Buraya bu dediğim oyuncular vahşi hayvanlarını çekip sizin o emek verip uğraştığınız hayvanları öldürtüyorlar. Ve bundan zevk alıyorlar. Nasıl bir zevk onu da anlamadım. Ee, böyle toksik oyuncular oluyor ma- maalesef ama tabii buna da bir, e, kural getirmişler. Kesilmeye veya evcilleştirilmeye çalışılan dinoya müsa-, müdahale etmek yasaktır diye. Şimdi admin gelecek ve adminden, e, kit alacağız. Güzel kitler var. Yani, e, zırhınız balta, kazma ve orak veriyor. E, zırhlar primitif, ilkel zırhlar, metal zırhlar. Yani yüz, e, zırhı olan zırhları veriyor ve e, Ascended balta, kazma, orak veriyor. Şimdi bir admini bekleyelim. Gelsin bakalım. Ve ki admin de girdi zaten Baykara. Bana yardımcı olan admin de kendisiydi sağ olsun. Gecenin dördünde mi neydi biz bu videoyu çekerken? Evet, admin de geldi. Şimdi lan. Evet, kaprolar yine yalnız bırakmıyorlar. Mesela admin Allah'tan iyi zamanda geldi. Şimdi bize kitlerimizi verecek. Bu kitleri gösterelim, ardından bir ada etrafında gezelim. Kurallara da devam edelim. Ee, hemostatik serum veriyor. Hemostatik serum, yani bu benim hatırladığım kadarıyla major, ha, level verdikten sonrası için, tamam. Mesela level verdiniz, cana verdiniz. Canınızın bir an önce artması için bunu vermiş size. Güzel. Çünkü büyük sakatlanmalara, böyle hastalıklara karşı e, yüz seksen saniye boyunca sizin canınızı arttırıyordu bu serum. Ve güzel. Kitlerimize geldi. İlkel metal çizme, balta falan filan bakalım. Şöyle bir teşekkürümüzü edelim de. Üstün metal balta, üstün metal orak, üstün metal kazma. Güzel, dayanıklılıkları güzel, hasarları da güzel. Ve normal ilkel metal zırhlarımız var. Şimdi bu kitle alakalı bir tane kural var. Bu kit, kiti bir kere aldığınız zaman bir daha alma şansınız yok. Yani herkese bir seferlik verilen bir kit bu. Yan hesapla gelmeniz veya işte yok ben almamıştım falan demeyin. Zaten bunların kaydı tutuluyor. Bir de yazabilsem çok güzel olacak. Evet, şimdi biz kaldığımız yerden adayı keşfe devam edelim. Kurallara da devam bu arada. Şöyle bir zırhlarımızı gire-, giyelim de böyle devam edelim. Hatta ben hemen bir şurada öleyim. Çünkü server'ın özellikleri zorluk seviyesi brutal ve rahat. Yani rahat dememin karşılığı üzerinizdeki malzemeler öldüğünüzde kalıyor. Sadece tüketilebilir malzemeler öldüğünüzde çantanızda kalıyor. Öldüğünüz yerdeki çantada orada tüketilebilir malzemeler kalıyor. Yani örnek vereyim, işte meyvedir, balmdır, ettir. Üzerinde şu an mesela serum var. Bu serum. Yani tüketilebilir ne varsa, aklınıza gelen ne varsa bunların hepsi öldüğünüz zaman çantanızda kalıyor. Silahlarınız ise üzerinizde kalıyor. Yani yeniden doğduğunuzda bu silahlarınızda herhangi bir şekilde gitme olmuyor. Bu arada tüketilebilir dediğimde mermiler de buna dahil. Mermiler de öldüğünüzde üzerinizden gidiyor. Gidip öldüğünüz yere çantanızı bulup gelebilirsiniz. Hatta şuradan ben biraz da meyve toplayayım, onu da göstereyim. Ama dayanıklılığım da bitmiş.
Bir iki tane aslında böyle bir kullanılabilir, tüketilebilir ve mermi vesaire cephane olsaydı onların da yok olduğunu gösterebilirdim sizlere ama onlardan şu an yok. Şöyle gidelim bir boğulalım şurada. Hem yeni bir yerde doğalım. Oradan da, e, devam edelim. Evet, şöyle yeniden doğmuşken hemen göstereyim envanterimi. Şurada gördüğünüz gibi sadece zırhlarım ve silahlarım var. Geri kalan tüketilebilir malzemelerin hepsi öldüğüm yerdeki çantada duruyor. Şu an oraya gitsem onları geri alabilirim. Rahatın anlamı da bu. Şimdi geçelim kurallarımıza. Base ve Dino hakkında kurallar var. Birbirlerine çok yakın base'ler yapmak yasak. Karada iki tane base atabilirsiniz. Suya, yani sudaki mağaralara ve sala base atmak yasaktır. Admin base'ine çok yakın yapı yapmak yasaktır. Admin base'ine girmek yasaktır. Başkalarının base'ine girip ba-, base sahibini rahatsız etmek yasaktır. Ve ilerleyen dönemlerde mesela etkinlik yapıldı, P V X oldu, P V P oldu. Bunun önüne geçmek için hile kullanmak tabii ki yasak. Hile dosyası bulunup hilenin server tehdidi oluşturması tespit edildiği an ekipçe ban yersiniz. Bunun bilgisini verelim. P V P'de ya da P V X'te toksik hareketler yasaktır. Herhangi bir toksik harekette ya da hile kullanmaktan P V P ortası dahi ban atılabilirsiniz. Yeni başlamış kişilere raid yasaktır ve paralı adminlere, kuruculara ve yasaklanmış kişilere yine bu etkinlik dönemlerinde bu kişilere raid atmak yasaktır. Öğütücü kullanmak, bulundurmak yasaktır. Server şifresini alanlar başkalarına söyledikleri takdirde söylediği kişi ve kendisi perma ban yiyecekleri kasakule yasaktır. Bunları girip Discord'dan kuralları detaylı bir şekilde okuyarak bu bilgilere sahip olabilirsiniz. Kurallara uymadığınız takdirde direkt serverdan ban yiyorsunuz. Bunun da bilgisini verelim. Şimdi base atılması yasak olan üç yer var. Bu üç yere geçelim. Onları göstereyim. Ardından videomuzu da bitirelim. Evet, bu yasak yerlerden ilki Etçil Adası. Haritanın sağ üst köşesinde bulunuyor. Buraya herhangi bir şekilde, ya bu söylediğim üç yere de yasak. İkincisi Penguen Adası sol üst köşede bulunuyor. Koordinatı on on sanırım ve üçüncüsü de Otçul Adası. Hatta buraya biraz daha yakından bakabiliriz. Şöyle biraz ilerlersek eğer daha iyi olabilir. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Server gayet güzel bir server'a benziyor. Yapacakları çok güzel şeyler olduğuna inanıyorum. Ve oraya giderseniz eğer selam söylemeyi de unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.